Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları 11. bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz bir çember sorusu. O merkezli bir çember verilmiş. PA ışını ve PB ışınları A ve B noktalarında teğet, TK, TL ve TM dikmeleri verilmiş. TL uzun doğru parçası 4 birim, TM doğru parçası 9 birim olduğuna göre KT dikmesinin uzunluğu bize soruluyor. Yani şu KT uzunluğuna ben x dersem x'i bize soruyor. Şimdi biz burada neler yapabiliriz? Bir kere burada birçok şey aklınıza gelebilir. Örneğin dikmeler olduğu için alandan gidilebilir. Daha sonra şu AT, BT ve TK, PT doğru parçaları çizerek alandan gidebilirsiniz. Veya trigonometri kullanılabilir belki. Ama bu esasında bir benzerlik sorusu. O da şu şekilde. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir kere AT, BT ve bu parçaları bir birleştirelim. Yani AT doğru parçasını çiziyorum. Zaten çizdiğimiz bu AT teğet kiriş açı oluyor. Yani buradaki PA teğet, AT'de kiriş olduğu için şuradaki açı gördüğünüz gibi teğet kiriş açı oluyor. Ve benzer şekilde ben buradaki BT'yi de çizersem yine benzer şekilde şuradaki açı yine bir teğet kiriş açı oluyor. Peki bu açılara bir isim verirsek, örneğin ben buradaki açıya alfa dersem alfanın gördüğü yay AT yayı, aynı yayı gören açı çevre açı şurası oluyor. Yani aynı yayı gören çevre açıyla teğet kiriş açı birbirine eşit olduğu için burası da alfa olur. Ve benzer şekilde devam edersek şuradaki teğet kiriş açıya ben örneğin beta dersem şu şekilde şuradaki açıya beta dersem beta'nın gördüğü burada BT yayı ve BT yayı gören çevre açı gördüğünüz gibi burası olduğu için burası da beta olur. Aynı yayı gören çevre açıyla teğet kiriş açı eşit olduğu için orası da beta. Peki burada neler fark edeceğiz? Bir kere benzerlikler oluştu aslında. Peki hangi üçgenler benzer? Onları şöyle gösterelim. Şimdi burada AKT üçgenine bakarsanız 90 beta. Örneğin ben buraya nokta dersem BTM üçgeninde de 90. Bakın burası 90 ve benzer şekilde beta ise şurası da nokta olmuş oluyor. Yani şu taradığım üçgenle bu taradığım mor üçgenler birbiriyle benzer. Bu bir. Daha sonra şunları da fark edeceğiz. Örneğin buradaki ALT üçgenine bakarsanız benzer şekilde 90 alfa ise örneğin ben buradaki açıyı çizgi dersem BKT üçgeninde de burası 90, burası alfa ise gördüğünüz gibi burası da çizgiyle gösterebiliriz. Yani şu taradığım kahverengiyle taradığım üçgenlerde birbiriyle benzer oldu. Ondan sonra burada AT ve BT uzunluklarına da bir isim verelim. Örneğin şu uzunluğa A dersem, hatta başka renkle göstereyim.
AT uzunluğuna örneğin A dersem, şu uzunluğa da B dersem, yani benzerlikleri yazarken zaten bunları kullanacağız. Şimdi yazalım. Şimdi ne yapıyorum? Önce hangi benzerlikleri kullanacağız? Örneğin ALT üçgeni ile hangi üçgen benzerdi? Kahverengi üçgen, yani BKT üçgenleri benzer. Bu benzerliği yazarsak ne oluyor? 90'ın karşısında gördüğünüz gibi ALT üçgeninde A varken BKT üçgeninde 90'ın karşısında B var. <coughs> Kahverengi üçgende yani ALT üçgeninde alfanın karşısında 4 varken benzer şekilde BKD üçgeninde alfanın karşısında gördüğünüz gibi x var. Bu birincisi. İkinci eşitsizliği yazarsak, daha doğrusu benzerliği yazarsak şu şekilde oluyor. Hangi üçgenler benzerdi? Mor üçgenler. Yani AKT üçgeni ile gördüğünüz gibi hangi üçgen benzer sırasıyla yazarsak AKT'deki beta A, BTM'deki B beta, K90 olduğu için M90 ve benzer şekilde T de zaten ortak. Şimdi bu üçgenlerin benzerliğini yazarsak yine AKT üçgeninde 90'ın gördüğü açı kenar gördüğünüz gibi A oluyor. Ve benzer şekilde BTM üçgeninde de mor üçgende 90'ın karşısında B oluyor. Yine mor üçgende beta'nın karşısı x iken gördüğünüz gibi yine alttaki üçgende yani BTM üçgeninde de beta'nın karşısı gördüğünüz gibi 9 oluyor. Bunları yazdık. Şimdi fark etmeniz gereken şey şu. Yine kırmızıyla devam edelim. Fark etmeniz gereken bu eşitliklere bakarsanız sol tarafları aynı. Yani şuradaki ifadelere bakarsanız aynı. Demek ki sağ taraflar da aynı olacak. Yani şu iki eşitliği sağ taraflarını birbirine eşitlersek x'i buluruz. Yani olayımız şu oldu sonuçta. 4 bölü x eşittir x bölü 9 oldu. İçler dışlar yaparsam x kare eşittir 36. X buradan gördüğünüz gibi 6 birim olmuş oluyor. Zaten negatif olamaz. Uzunluk olduğu için. Yani cevabımız TK uzunluğu ya da KT uzunluğu x eşittir 6 birim olmuş olur. Yani böyle güzel orijinal bir soruydu. Tabii farklı yollarla da çözülebilir ama esasında bu benzerlik olayıyla çözülürse daha pratik oluyor bu şekilde. Tabii biraz görmesi zor olabilir. Daha önceden böyle bir soru çözmediyseniz. Bir sonraki bu tarz sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.